Değerli Turkuaz T V izleyicileri, Türk pop müziğinin ünlü isimlerinden değerli Mustafa Ceceli ile beraberiz. Mustafa Bey, Kanada'ya hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu ilk seyahatiniz, şu ana kadar izlenimleriniz neler Kanada ile ilgili?
Bir kere çok keyifli bir yer. Ee, Toronto'da downtown'da kalıyoruz. Buraya taşınan arkadaşlarım vardı. Çok sevdiğim dostlarım vardı. Onlarla da buluştuk. Çok güzel bir şehir. Şansımıza çok soğuk değil.
Değil.
Ee, seksen dokuz yılın en e, yüksek dereceli kışı yaşanıyormuş. Tabii bu bize her gün yirmi bin adım olarak geri döndü. Ee, ağırlıklı olarak yürümeyi tercih ettik. Ee, doğa güzelliklerini de gördük. Her turist gibi önce Niagara Falls'a gidildi tabii ki. Ee, çok beğendim, çok beğendim.
Beğendiniz mi Niagara Falls'u?
Oradan böyle videolar, fotoğraflar paylaştım. Ee, sonuçta bir doğa harikası. Ee, orada doğanın gücüne aslında karşı koyamayacağını hissettiğim dakikalardan bir tanesi oldu. Yani akış var ve bu akışın içinde sen de bir su damlası olarak yüzüyorsun diye kendi kendime telkinde bulundum. Çok keyifli ve güzel geçiyor. on dört Şubat'ta önce bir konser yaptık. Ee, ağırlıklı olarak İranlı misafirlerimizin bulunduğu bir konserdi. Bu akşam da sizlerin de bildiği gibi Ontario Science Center'da sevenlerimizle buluşacağız. Çok heyecanlıyım. Aşırı heyecanlıyım.
Mustafa Bey, siz Kanada'ya esasen yalnız da gelmediniz.
<laughs>
Çok önemli bir çalışma yaptınız. Minik bir terk edilmiş e, köpeği de uçuş gönüllüsü olarak getirdiniz.
Aa, evet.
O deneyimden de biraz bahseder misiniz?
Ya çok enteresan bir duyguydu. Ee, biliyorsunuz Türkiye'de yabancıların en çok dikkatini çeken şey sokaklarda köpek ve kedilerin olması.
Doğru.
Diyor ki niye sahipsizler yani? E çünkü onlar evcilleştirilmiş oldukları için aslında sokağa uygun değiller. Onları e, maalesef, yani bu cümleyi kurmak istemiyorum ama e, vicdan e, sahibi olmayan kişiler tarafından önce sahipleniyorlar. E, biraz bakıyor, ya diyor bu çok gürültü yapıyor, komşular rahatsız oluyor, sokağa bırakıyor.
Heves alınmış oluyor orada belki de.
Maalesef ya işte çocuğuna mesela bir doğum günü hediyesi alıyor, çocuğu sıkılıyor ya da korkmaya başlıyor. Velhasılı bu canlılar hep dışarıda kalıyor. E, İstanbul'daki gönüllüler de bunları e, bir dernekler ve barınaklar yardımıyla e, topluyorlar ve onlara olabilecekleri en iyi koşulları sunmaya çalışıyorlar. E, Silivri Canları Derneği dedi ki ya siz Kanada'ya gidiyor musunuz? Afişleri gördük. Ya dedi oradan bir dedi sahiplendirme yaptık. Lütfen dedi götürür müsünüz? Dedim ki tabii ki götürürüm. Fakat ömrümde ilk defa bir köpekle uçuyorum ve köpeğimiz kabin içinde uçabilecek bir boyda değildi. O yüzden kabinin altında seyahat etti. Maalesef Toronto'da da geldiğimizde canlı hayvanları neredeyse bütün valizler banta atıldıktan sonra gönderdiler. Çok sıkılmıştı. E, kafesin kenarını parçalamıştı. Biz geldiğimizde o plastik kafesten böyle kafası dışarıda duruyordu. Dedim ki sen bir kahramansın dedim yani dayandı. Ondan sonra çok tatlıydı. Dediler ki çok sıkıldı. E, kafesten çıkarın dedi. Polisler yardımcı oldu. <laughs> Fakat bu sefer tasması yokmuş. Bir tane polise sarıldı, bırakmadı falan. Çok güzel bir deneyimdi. O aile de çok teşekkür etti. E, bir can burada sahiplendirildi. Onlar dilsiz kullar. Sonuçta Bence hayvanlara daha farklı gözle bakmalıyız. Ama İstanbul'dan Toronto'ya bir macerası oldu benimle beraber.
En önemlisi onların da can olduğunu unutmamamız lazım. Hevesimizi alıp sokağa atmak, bir canı sokağa atmak çok da doğru bir şey değil.
Kesinlikle.
Ben size de çok teşekkür etmek istiyorum. Böyle bir duyarlıcı hareket yaptınız.
Rica ederim, rica ederim. Ee, ne mutlu bunu duyduğum için.
Peki minik Orfe'yi daha sonra gördünüz mü yine ailesiyle burada?
Bana videoları geldi, videoları geldi. Ee, çünkü çalışan bir aile olduğu için vakitleri denk getiremedik. İlk e, mamasını yerken videoları geldi. Ona bir sürü oyuncaklar almışlar. Onların e, videolarını paylaştılar. O kadar tatlıydı ki.
E, bu arada Mustafa Bey, tabii ilk konserinizi verdiniz. E, bu akşam Toronto ve daha sonra Vancouver. Şu ana kadar Kanadalı izleyicileri nasıl buldunuz?
Vancouver. Vallahi çok aktifler. Şarkılara hakimler, çok seviyorlar. E, kendimizi ülkemizde hissediyoruz. Zaten müziğin birleştirici gücü diye bahsettiğimiz şey budur aslında. Müzik bizleri birleştirirken um, dil, dil ötesi bir hale getirir. Örneğin İranlı dinleyicilerimizin hepsi şarkıları Türkçe söylediler. Bu akşam yine keza farklı ülkelerden misafirlerimiz olacak.
Çok güzel.
Benim için de apayrı bir sorumluluk oluyor bu. Ama ilk izlenimim gerçekten çok böyle sağlam, eğlenmeyi seven bir kitle oldu.
Tabii siz müzik insanları bir araya getiriyor dediniz. Önemli bir sorum olacak. Geçtiğimiz yılın sonlarında Dubai'ye gittiniz ve orada dünya ünlü aranjör Red One'la buluştunuz.
Hı hı. Evet.
İzleyicilerimiz için Red One, Nicki Minaj, Lady Gaga, Jennifer Lopez gibi ünlü sanatçıların e, prodüktörü.
Prodüktörü.
iki bin yirmi dört yılında global anlamda sürprizleriniz olacak mı bize?
Bunun için şu anda kolları sıvamış durumdayız. Açıkçası doğru bir projede buluşmayı bekliyoruz. E, Red One bizlerin idolü. Yani benim Türkiye'deki idollerim vardır. İskender Paydaş, Ozan Doğulu, Ozan Çolakoğlu, Onno Tunç. Dünyada da idollerim vardır. İşte bir numaralı idolümüz Quincy Jones'tur, Michael Jackson'ın prodüktörü. Ve sonrasında Red One gelir. Red One da hem e, çok temiz kalpli bir insan. Yani sanki kırk yıldır tanıyormuş gibiydim. Yani o kadar samimi ve sıcak davrandı ki onu çok sevdim. O da beni çok sevdi. E, muhtemelen Orta Doğu tabanlı, ağırlıklı olarak Körfez ülkelerinde biraz daha ilgi çekebilecek bir projeyle başlayacağız. Ama e, Red One o, kasa, o kadar büyük projelere imza atmış biri ki her an dünya çapında bir şarkıyla da karşınıza çıkabiliriz. İnşallah da olur böyle bir şey.
E, umuyoruz global platformlarda sizi daha sıklıkla e, duyuyor oluruz.
İnşallah.
E, şunu sormak istiyorum. Son albümünüz İyi Ki Sen Varsın. Önceki albümünüze kıyasla o albümünüzü nasıl değerlendiriyorsunuz? İzleyicilerin tepkileri nasıl oldu?
Şöyle bir kere biz çok uzun yıllardır, yedi senedir albüm yapmıyoruz. Albüm hatta bitti bile diyebiliriz. Çünkü artık tekliler moda. Bir geriye dönüş oldu. yetmişli yılların kırk beşlikleri gibi sadece ön ve arka yüzde birer şarkı olurdu. Şimdi biz de normalinde on beş, yirmi, otuz gün arayla şarkılar çıkartıyorduk. Prodüktörüm dedi ki ya seni sevenler artık albümleri özledi. Yani bir değil on tane şarkıyı arka arkaya dinlemek istiyor.
Bunun üzerine biz bir albüm yapmaya karar verdik. Karma bir sound var. İçinde synthwave dediğimiz biraz daha doksanları seksenleri andıran soundlarda şarkılar var. Karadeniz ezgileri taşıyan bir şarkımız var. Çok koyu arabesk bir şarkımız var. Ve yine alıştığımız klasik Mustafa Ceceli slow'ları, balatları ve reggaeton formatındaki şarkılardan oluşan bir müzikal mozaik gibi değerlendirebiliriz. Ama önceki albümler tabii daha akustikti. O zaman akustik müzik vardı. Şu anda biraz daha elektroniği de harmanlamak durumundayız. Benim kendi dinleyicilerimin de hem yaş grubu değişti. Bu noktada onların da müzikal zevklerine birazcık hitap etmeye çalışıyorum.
iki bin yirmi dört yılında müzik dışında televizyonda da projeleriniz olacak mı?
Şu anda bununla da ilgili bir o zaman duyuruda bulunalım. Diyelim ki çok yakın zamanda bir platformda e, çocuklarla ilgili bir konsept planlıyoruz.
Tabii ki.
Bunun için çalışıyoruz. Tahmin ediyorum iki bin yirmi dördün ya son çeyreğinde ya üçüncü çeyreğinde bununla ilgili bir girişimde bulunacağız. Biraz böyle Barış Manço'ya, Barış abimize göndermede bulunan tatlı bir program düşünüyoruz.
Biz de izleyicilerimize ilk defa buradan Mustafa Bey'in ağzından bu projeyi duyurmuş olalım.
Lütfen.
Bu vesileyle Türkiye, Kanada'da yaşayan Türk toplum üyelerimize bir mesajınız var mı?
Tabii ki. Öncelikle e, ülkemizi, e, milletimizi burada en güzel şekilde temsil ettikleri için teşekkür etmek isterim. Çünkü burada nerede bir Türk vatandaşıyla karşılaşsak, yani neredeyse bir çayımız için, kahvemiz için inanılmaz misafirperverlerdi. Ee, çok şaşırdılar, çok şaşırdılar.
Sizi görünce şaşırdılar mı downtown'da?
Konserden haberdarlardı pek çoğu. Ee, geleceğini söyledi birçok kişi. Ee, hem bu akşam konsere iştirak edenlere hem de bu yayını seyreden Kanada'daki bütün e, Türk vatandaşlarımıza buradan sevgiler gönderiyorum. Kanada'ya ilk kez geliyoruz ama son değil demek istiyorum.
iki bin yirmi dört yılında hem global platformlarda hem Kanada'da sizi tekrar görmek istiyoruz biz de.
Ben de aynı duyguları ve e, arzuları paylaşıyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.